Lenian ve bisikletinin eğlenceli, heyecanlı aksiyonlu macerasının hikayesi başlıyor. Lenian adında bir kız varmış. Olayın yaşandığı gün hava tuhafmış ve bunu annesi de Lenian da biliyormuş. Ama annesi evde kahvaltılık kalmadığı için kızım markete gidip domates, salatalık, karabiber, tereyağı ve yumurta alabilir misin demiş. Lenian tabii ki anne demiş. Ama annesi palto ve bisikletle git demiş. Lenian yola çıkmış. Tabii annesinin söylediği şeyleri yapmış, bir de para da almış. Ve onları alıp yola çıkmış. Yolda aniden yağmura yakalanmış. Aniden yani yağmur yağmaya başlamış. Yağmur 10 dakika boyunca sürmüş. Lenian hemen paltosunu giydi ve yoluna devam etti. Sonra güneş çıktı. 11 dakika boyunca sürdü. Lenian hemen paltoyu çıkarttı, sepetine koydu ve yola devam etti. Sonra kara bulutlar geldi ve karanlık oldu. 11 dakika boyunca sürdü. Sonra Lenian markete ulaştığında kocaman rengarenk güzeller güzeli bir gökkuşağı gördü. Vay canına, muhteşem dedi ve markete girdi. Lenian ve bisikleti için büyük güzel bir macerada olmuştu. Ve şimdilik bay bay. Bu masal bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Çok güzeldi bence. Gerçekten Lenian ve bisikleti için muhteşem bir macera olmuş. Bay bay.